Merhaba arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar. Evet, akşam oluyor, ekmeğiniz yoksa arkadaşlar şöyle hemen şipşak azıcık şöyle bakın. Bir ekmeklik kadara hemen hamur eleyin. Elemek istemez zaten, bunlar temiz. Şöyle azıcık tuz atın. Şöyle bir paket maya dökün, bakın şöyle. Bunun zaten 1 kilo kadar bir şey. Bu da 1 kiloluk <clears throat> maya. Şöyle azıcık da şeker atıyorum. Azıcık da şeker atın arkadaşlar. Şöyle hemen bakın suyum ılık. Ilık suyla şöyle. Şöyle ılık suyla güzel bir hamur yoğurun şöyle. Biraz terecik gelen. Fırına atacağım arkadaşlar hemen. Yemeklerim bir yandan oluncaya kadar. Bu da hemen mayalansın, fırına atacağım. Yemekler oluncaya kadar şipşak. Hemen sofraya yetişecek kadar şekilde bir ekmek, fazla değil. Takipçimin bir tanesi de abla hamuru yoğururken de gösterseydin demişti. Böyle hamuru böyle de yoğuruyorum arkadaşlar. Hemen sürekli yoğurduğum için her zaman göstermek istemiyorum. O yüzden bu kabarırken hemen yemeklerimi de ocağa atacağım. Evet, hamuru yoğurdum arkadaşlar. Bakın hamuru yoğururken şöyle elinizi bıraksın, elini hamur, yani hamur iyice elinizi hani yapışmayacak şekile gelinceye kadar yoğurursanız hem çabuk kabarır hem güzel fosur fosur güzel olur. Evet, hamurum kabardı. Şimdi bunun üstüne şöyle bir poşet giydireceğim arkadaşlar. Çünkü çabuk kabarması için. Yani olan akşam vaktim yok. Güzelce poşeti şöyle geçireceğim. Temiz poşet. Ondan sonra bunu hemen şöyle saracağım. Hemen bir şeyle saracağım. Peteğin yanına koyacağım. Çabucak kabarsın. Elimi yıkayayım.
Bakın hamurumu hemen yoğurmuştum arkadaşlar. Zaten yarım saat, daha 40 dakika olmadı. Hemen kabarmış. Hemen bunu puzzle şey edeceğim fırına. Yağlı kağıdım yok arkadaşlar. Yağlı kağıdım olmadığı için şöyle azıcık dibine şöyle yağ sürdüm. Çok az bir şey. Şöyle yani yapışmaması için yağlı kağıt olaydı daha güzel olacaktı. Ama olmadı. Yokmuş. O günü pide yaparken hep bitirdiydim ben. Şöyle bakın. Şöyle hemen küçük küçük şöyle biraz da tepsi mayası yapacağım. Tepsi mayasında kabartacağım. Şöyle 5-10 dakikada tepsi mayasında. 3 tane oluyor. O da bize yeterli arkadaşlar. Akşam yemeği için. Ekmek alalım diye sordular. Ben de almayın dedim. Çünkü hemen hamur yoğurdum. Çorba yaptım. Yahni yaptım. Pilav yaptım. Onun yanına şöyle hemen azıcık 3 tane ekmek bize yeterli bu akşamlık. Üstüne de bakın azıcık yoğurt çırptım şöyle. Hemen yoğurdun içine azıcık 2 damla yağ damlattım. Şöyle yoğurdu cıvıttım. Şöyle yoğurdu süreceğim arkadaşlar. Şuraya şöyle dibine. Azıcık şöyle serbest bırakayım da kabarınca. Üstüne susamla çörek otu aradım arkadaşlar, bulamadım. Bakalım şimdi kızı arayacağım. Neredeyse yeri bile bulamadım, hangi çekmecesindeyse. Biraz da acele ettiğim için. Üstüne susamla çörek otunu karıştırıyorum. Döküyorum, çok güzel oluyor. Mis gibi kokuyor hem de çörek otuyla susam çok yakışıyor. Eğer evde yani yağlı kağıdınız varsa veya mancarınız varsa, hani bizim mancar hemen altına serin. Eğer mancarınız yoksa yağlı kağıt. Benim onların hiçbiri de yoktu. O yüzden ben de azıcık hemen şöyle azıcık yağ sürdüm.
Evet, bir yer şöyle 10-15 dakikada böyle dursun. Ondan sonra ben bunu hemen fırına süreceğim arkadaşlar şöyle. Susamdan çörek otu bulursam bakın üstüne atacağım. Sizin de var, sizin vardır eminim evinizde. Mutlaka atın üstüne. Çok güzel. Şöyle bir de çizik atın. O zaman çok güzel oluyor. Evet arkadaşlar, bu şöyle üstünü hafiften örteceğim. Şeylere, hamurlara gelmeyecek şekilde. Şöyle bir 10-15 dakikada şöyle veya 10 dakikada böyle duracak. Ondan sonra fırına, fırın kızıncaya kadar ondan sonra fırına süreceğim. Altını üstünü.
Diyarbakır'da 51 sabahın erken saatlerinde sıraya giren ve gözaltında 5 dakikaya rağmen kuyruğun ilerlemesini bekleyenler ve Beştepe'de ışıklı salonda
Çok olmuşlar. Üç tane oldu. Akşam yemeğimize yeter. Haydi bize afiyet olsun. Size de hayırlı akşamlar olsun.
farklı mekan.